Doğu Anadolu Erzurum Kitap Fuarı kitapseverleri ağırlamaya devam ediyor. yüz otuz yayın evine ait tüm kitapları burada bulabilirsiniz. elliye yakında yazar var fuarda. Onlarla da söyleşi imkanı bulup kitaplarınızı imzalatabilirsiniz. Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Bölümü Dramatik Yazarlık Ana Sanat Dalı Başkanı Profesör Doktor Bünyamin Aydemir de kitaplarıyla birlikte fuardaydı.
Fuardan öncesindeki kitap satışlarında çok da görmüyorduk okuyucularımızı ama şimdi birebir temas etme imkanımız oldu. Sohbet etme imkanımız oldu. O anlamda mutluyuz.
Aydemir okuyucularının kitaplarını imzaladı, onlarla sohbet etti. Daha sonra açıklamalarda bulunan Aydemir, fuarın doluluk oranından memnun olduğunu söyledi.
Güzel bir fuar, yaklaşık bir haftadır devam ediyor. Doluluk oranı da memnuniyet verici düzeyde. Çok steril bir ortam, çok temiz çalışılmış, çok düzenli bir tasarım söz konusu. E, kitap severler de bence çok rahatlıkla alışveriş yapabiliyorlar. Böyle bir düzenek kurulmuş burada.
Doğu Anadolu Erzurum altıncı Kitap Fuarı yirmi altı Mayıs Pazar gününe kadar açık olacak.
Belediyenin tabii ki buraya katkı veren, burayı böyle bu şekilde düzenleyen, hizmet veren bütün kurum ve kuruluşları ve başta Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Ve bütün Erzurumları kitap fuarına davet ediyorum. Çünkü dört gün daha var. Dolu dolu geçmesini umut ediyorum.